Merhabalar YouTube'dan izleyen. Bu formatın adı Kontak. Daha önceden yapıyorduk. Biraz ara verdik. Bir yıl kadar ara verdiğimiz bir <laughs> formata geri döndüm. Daha önce Montaigne ve Bacon'ın denemelerini okumuştuk bu format çerçevesinde. Kontakta ne yapıyoruz? Düşünürlerin felsefi metinlerini okuyoruz ve chatte interaktif bir şekilde bunun üzerine tartışıyoruz ve konuşuyoruz diyelim. Bugünkü düşünürümüz de Erich Fromm ve onun belki de en ünlü kitabı olan Sevme Sanatı üzerinden psikanalizin Marksizmle yoğrulmasıyla karşılaşacağız ya. İnanılmaz bir adam. Normalde bir şeyin sanatı denildiği zaman ben bahsedilen şey bir sanat değilse inanılmaz sinirleniyorum. Benim için sinir bozucu bir şey. Bu kitap ama ilginç bir şekilde bunu hak ediyor. Bir kavramsal sanat yok burada, onu söyleyeyim. Yani Duchamp'ınki gibi bir sanat yok. Ama sevmeye ilişkin yaklaşımı, sevme eylemine yaklaşımı bir disiplindir bu. Ve öncelikle bir teorik bilginin olması lazım bu konuda. Daha sonra bunu pratik etmelisin. Daha sonra pratikteki sonuçlarınla teorini karşılaştırmalısın. Sanat eyleminde de aşağı yukarı bunlar yapılıyor diyor. Yapay zeka sanatı. Uuu, <laughs> laflar sokuluyor. Viski içme sanatı. <laughs> Futbol sanatı. <laughs> Çok kötü. Bu arada burada sevgi dediğimiz şey sadece cinsel sevgi değil. Erich Fromm zaten bölümlerini göstereceğim kitabın size. Sevgiyi de böyle kategorilere ayırıyor. Böyle hani sadece karşı cinsle ya da hem cinsimizle girdiğimiz işte her neyse yönelimimize göre. Bir tek o sevgiden bahsetmiyor. Sevgiyi genel bir kavram, genel bir eylem olarak, bir, genel bir pratik olarak ele alıyor. Yani bu bir kız tavlama teknikleri yayını değil. Haliyle bu bir kız tavlama kitabı da değil ya da erkek tavlama kitabı da değil ya da non-binary tavlama kitabı da değil. Ama ilişkilerimizle ilgili de çok fazla şey söyleyen bir kitap. Yani bunlardan bağımsız değil. Bunlara ilişkin direkt eleştirileri falan var hatta. Mesela ben ilk sevme sanatını okudum ve lisedeydim. İzmir'de de kitap fuarları oluyor. Her yerde olduğu gibi. Lisede de İzmir'de yaşıyordum tabii ki ailemle. Ve biz çok yakın arkadaşımla İzmir Kitap Fuarı'na gittik. E baktık ki orada senetli kitaplar satılıyor. Cebimizde para çok azdı diye üzüldük çünkü. Yani yeterince kitap alamayacağız falan diye. Çünkü nevrimiz döndü. Bir girdik. Bir de o zamanlar kitaplar ucuzdu arkadaşlar. E, kitap fuarında daha da ucuz. Kredi kartsız senetli satış. Neyse belli bir sayıda kitabı sen seçiyorsun istediğin kitabı. Öyle de bir özgürlük bırakıyor. Diyor ki buradan istediğin ve bir sürü kitap var. İşte şu kadar kitap seç. Fiyatı şu. İşte on iki taksite bölüyoruz. Muazzam günlerdi. Seçtiğimiz kitapların arasında Erich Fromm'un Sevme Sanatı da vardı. İlkin şey önerdi bu arada. Orada görevlilerden biri bakın bunu da koyun falan. Böyle bir sevme sanatı görünce falan yaptık hani. Çünkü bilmiyoruz ve cahiliz. Ve genciz, çok güzel günler. Bu ne ya falan dedik. Ama gerçekten çok iyi bir kitap dedi kız. Sonra böyle çevirdik arkasını okuduk. Ha falan. Tamam alınır dedik. İlk böylece ben ilk Fromm'la lise ikide tanışmış oldum. Şimdi sizinle bunu konuşacağım diye tekrar okudum. Keşke yirmilerimin ortasında bir daha okusaymışım. Yani zihin değiştikçe Okuduğumuz şeyleri algılayışımız çok değişiyor ya. Çok değişiyor. Diyalektik materyalizm tarihin kendine yakışanı giymesidir. <laughs> Bak şimdi Semih Elat demiş ki Selvi Boylum Al Yazmalım filminin sevgi emektire bağlanışı Erich Fromm sevme sanatı bağlamında ele alınabilir mi? Sevgiyi düzenli ilgi alaka birine verilen emekle bağdaştırıyoruz biraz. Ee, tek başına değil ama o film gayet Erich Fromm üzerinden okunur ya. Ne kadar güzel bir video fikri. Selvi Boylum Al Yazmalım ve Erich Fromm diye gerçekten video essay basasım geldi. Ama kitabın adı cidden dandik. Kişisel gelişim gibi satmasının sebeplerinden biri bu olabilir hatta. Hem o hem de bu kitap basıldıktan sonra birçok terapistin, birçok ilişki koçunun, yaşam koçunun hatta temel kaynaklarından biri haline geliyor arkadaşlar. Onun da etkisi var. Ya adının muhakkak etkisi var. Ama kitabı okuduğun zaman sadece adıyla ilgili olmadığını anlıyorsun ya. Bu otuz dört dile çevrilmiş. Çevirmen önemli maalesef. iki bin üç öncesi çevirilerinde büyük hata varmış. Yayın öncesi İngilizcesiyle karşılaştırınca fark ettim. Genel itibariyle bu adam kimdir, niye bu adam üzerine bu yayını yapıyorum falan gibi bir girizgah yapacağım. Bu kitabı totalde iki yayında inceleyip bitireceğim. Birisi bu yayın, öteki diğer yayın olur muhtemelen, planım o yönde. Ve sevgi kuramına bu yayın girmem gibi düşünüyorum. Böyle bir mini, mini bir giriş yapalım mı ya, ya yavaştan? Size bir takım görseller hazırladım. YouTube'da biraz anaokulu ve kreş gibi öyle düşünelim. Ve görselli olmadan kitaplar dikkatimizi dağıtıyor değil mi? Görselli kitaplar seviyoruz. Şimdi Erich Fromm kimdir? Bu adam Frankfurt'ta doğdu. Almanya'da yani. Tam bin dokuz yüzde doğdu. İki savaşı da gördü. Bunun bütün eserlerinde etkisi var. Her iki savaşı da gör, dünya savaşlarından bahsediyorum. Bunları görmesinin etkisi var. Yahudi kökenli olduğunu belirtiyoruz. Neden belirtiyoruz? <laughs> Çünkü Yahudi olmasının bir takım sonuçları var. Hayatını etkilemiş bu adamın. Yoksa kimsenin etnik kimliği umurumuzda değil. Fakat bu eserlerine yansıdıysa, yaptıklarına yansıdıysa bayağı önemli bir mesele. Şimdi Erich Fromm'a herkes bir şeyler diyor bu arada. Psikanalist her şeyden evvel. Üniversitede toplum bilimi alanında zaten eğitim aldı ama filozof da aynı zamanda, yazar zaten. Yani sosyolog, psikanalist, Marksist. Her şeyden önce yaşamayı çok seven bir adam. Yani bu ibareyi birçok kişi onunla ilgili kullanıyor. Yaşamı, yaşamayı ve insanları doyasıya seven bir adam. Bu bende asla olmayan bir pratik. Bu yüzden bu aralar okuma ihtiyacı duydum tekrardan. Bu adam yaşamı, hayatı o kadar sevmiş ki, insanları o kadar sevmiş ki biz de sevelim diye böyle bir kitap yazmış. Her şeyi tutkulu yaşıyor gibi bir his var bende ama hem tutkulu hem de dengeli. Olgun bir adam ama içi içine de sığmıyor gibi. Bu adam en çok sevme sanatıyla tanındı ama özgürlükten kaçış, sağlıklı toplum, başka yazarların ve sosyologların da dikkatini çekti hatta sağlıklı toplum ile. Evet, burada aldığım not şu kendisiyle ilgili.
Otoriterlik üzerine yaptığı analizler ve yirminci yüzyılın ortasındaki tüketim kapitalizm eleştirisiyle akademi içinde ve dışında milyonlarca insanı etkiledi. Erich Fromm kendisini Marksist olarak tanımlıyor. Ancak geleneksel Marksizmden farklı olarak kendine has bir yaklaşımı var. Tamam mı? Çok insancı, çok hümanist, radikal hümanist hatta kendisi. Evet, böyle bir yaklaşımı var. Ama yani Marksistler kendisini eleştirdi. Beğenmediler. Yani Marksistler herkesi beğenmiyorlar zaten arkadaşlar. Marksistlere göre Marksistlerin yüzde sekseni falan zaten revizyonist. Bu revizyonizm eleştirisinden tabii ki Erich Fromm da payını aldı. Yeterince işte radikal olmadığı için, eylemsiz, hatta yani pratikte neredeyse insanları eylemsizliğe yönlendirdiği için Marksizmi deforme etmekle falan suçlandı. Ee, şöyle, yüzde yüz haksız da değiller. Evet, çok ılımlı Erich Fromm. Yani Marksizmin içinde militarizm vardır. Öyle evde iyi dileklerle insanlara sarılacağız, insanları seveceğiz diye devrim olmaz. Bir de bu adam öğrenci değil, genç değil, tamam mı? Hani kan o kadar kaynamıyor. Gençler devrim yapsın, belli bir yaşın üstü de akademide kitap yazsın ya falan deyip geçelim. Ya bu arada Fromm, Zen, Buda, yani çok ilginç bir alaşım kendisi. Benzersiz yani, daha önce yapılmayan bir şey yaptı mı yaptı. Unique mi unique. Sırf bundan bile ciddiye alınır. Bu iyi bir argüman değil ama olsun. Yaptığı başarılı şey Marx'ın insan yaklaşımını daha böyle genişletmesi. Onu başka bir yere taşıması. Hatta belki de daha tırnak içinde iyi bir yere taşıması. Bu arada Fromm'un bütün olayı bireyin toplumdan bağımsız olmadığını vurgulayıp bireyin psikolojisinin sadece ne dürtülerden ne de sadece salt ekonomiden ibaret olmadığını, orada iyi bir alaşım tutturuyor ve kişinin psikolojisinin hem çevreden hem sosyal ortamından, sosyallikten, kültürden hem de büyük ölçüde ekonomiden etkilendiğini vurguluyor. Ha, cis heteronormatif mi? Evet. Kesinlikle dönemi için normal. Döneminin normlarına göre hatta fazla kapsayıcı, onu da söyleyeyim. Ha, Freudian bir yerden yaklaşıyor ama Freud gibi insanı içgüdülerinden ibaret görmüyor. Hem Zen ve Budacılık var bu arada, açık ara var. Hümanizmi kesinlikle buradan besleniyor. Geniş kitlelere ulaştıracak şekilde anlatıyor ama aşırı da basitleşmiyor. Fromm her şeyden evvel okuduğunu anlayabilen biri tabii ki okuduğunu anlar. Hani bir tek bilgi gerektirir ama çok ağır değildir dili ve anlaşılırdır. Radikal hümanizm adını verdiği yaklaşımı Marksizmi etik ve insancıl bir çerçevede yeniden yorumlamayı hedefledi. Bu adamı niye bu yayının konusu yaptım? Nedir bu adamın olayı diye soracak olanlara, Marx'ın ekonomik ve toplumsal analizlerini Freud'un psikanaliz teorisiyle birleştirdi. Bu arada Sigmund Freud o. Sigmund Freud'muş ama hiç önemli değil. Amerikalılar ve İngilizler ağırlıklı olarak neyi nasıl telaffuz ediyorsa biz de öyle telaffuz ediyoruz. Montaigne'ye yıllarca Montaigne dediğimiz gibi hala da diyoruz. İkisi de yanlış değil bu arada. Karşı taraf kim olduğunu anlıyorsa Sıkıntı yapmamalıyız. Bu da toplumsal koşulların bireylerin biyolojik yapıları üzerindeki etkilerini incelemesine olanak tanıdı. Ya bu ne demek? Bu çok önemli. Bu bizim sürekli bu kanalda vurguladığımız bir şey. Benim çok sürekli üzerine bastırdığım bir şey. Birey toplumla alakasız öyle, tamam mı? Kendi kendine saksıda yetişip hiç çevreden böyle etkilenmeyen azadi bir şey değil. Rıza dediğimiz şey toplumla ilgili bir şey. Estetik dediğimiz şey bu yüzden toplumla ilgili bir şey. Birinin birini güzel bulması toplumsal bir şey aslında. Tek başına bireysel zevktir canım gibi bir hayır, öyle değil. Bir kişinin bir şeyi güzel bulması ya tırnak içinde bu arada ya çirkin bulması ya da iyi ya da kötü bulması hakikaten hangi ortamda nasıl yetiştiği, neler okuduğu, neye maruz kaldığıyla da çok ilintili. Sadece birey tek başınaymış gibi kapitalizmin bize en güzel sattığı şey. Hele ergenlikteyken inanılmaz bize uyuyor bu. Sen farklısın, ötekiler gibi değilsin, olmamalısın. Olmayacaksın da. O yüzden benim bu bilmem kaç T L'lik rujumu kullansana mesela. Aa, ruj mu? Tabii ki. Çekmecemde kırk beş tane. Hepsinin tonu farklı ruj var. Niye? Çünkü her birini sürdüğümde farklı hissediyorum kendimce. Böyle devam edelim. Marx'ın yabancılaşma teorisi. Ha, benim bu kanalı, daha doğrusu benim Twitch yayını açma nedenim Marx'ın yabancılaşma <laughs> kavramıyla çok ilintili. Çok kısaca bahsedeceğim, tamam mı? Çok kısa, böyle çok basit. Yabancılaşma olayı insanın ürettiği şeyle alakasının olmaması artık. Ona ulaşamaması. Ben burada ne yapıyorum hissi, yaptığı işi sevmemesi, tüm bunların hepsinin de bir kölelik içerisinde olması, tamam mı? Bak o kadar şu an Marksistler kuduruyor bu, bu anlatım ama totalde bu, tamam mı? Bir kıyafet fabrikasındaki bir işçinin ürettiği şeyi satın alamaması. Çünkü saatlik ücretinin belki de açlık sınırının altında olması, daha böyle hani karnını doyuramaması, haliyle üretiminde emeğinin kullanıldığı o şeyi elde edememesi. Neyse, bu yabancılaşma da bu kanalın önemli kavramlarından biri. Bunu ilerleyen süreçte çok daha detaylı, çok daha düzgün bir şekilde işleriz. Beyaz yakalılık içerisinde delirmem ve canlı yayında oyun oynayayım gibi bir e, fikrimin oluşması niyeyse. Ve sonra YouTube falan açmam. Oluyor hayat. Marx'ın yabancılaşma teorisini genişletti ve bunu yalnızca ekonomik ilişkilerle değil, aynı zamanda modern kapitalist toplumda bireylerin duygusal ve psikolojik deneyimleriyle ilişkilendirdi. Kapitalizmin insanları yalnızlaştırdığını ve birbirinden kopardığını savundu. Liberallerin bile bir noktada sevmek zorunda <laughs> kaldığı adamdır Erich Fromm. Ben böyle tanımlıyorum. Kapitalistlerin bile sevmek zorunda kaldığı fikirlerine ya da saygı duymak zorunda kaldığı bir adam. Neden? Çünkü bu okuyacağımız kitap sevmeyle ilgili ilişkilendirmelerine çok az insan itiraz edebiliyor. Kapitalizmin insan doğasına aykırı olduğunu ve bireylerin kendilerini birer meta gibi görmesine neden olan bir pazarlama karakteri yarattığını öne sürmüştür. Ya Erich Fromm bunları söylerken Red Pill felsefesi ortaya çıkmamıştı ya. Kitabın içerisinde var ya, okudukça diyeceğiz ki daha Red Pill felsefesi çıkmadan adam eleştirisini yapmış bunun. Daha doğrusu Red Pill felsefesi Wachowski bacıların postmodernizmi değil bu arada. Daha sonra bu filmden hareketle mimleşen internette bir Red Pill felsefesi, yani böyle biyolojik determinizmle insan ilişkilerinin anlatılması, kategorize edilmesi, formülize edilmesi. Red Pill derken bundan bahsediyorum. İşte şey, spor yapacaksın ağam, işte hipergami, on üzerinden yedi olmamız lazım en aşağı falan. sekiz olursak ne güzel, dokuz olamayız falan. Bunlardan bahsediyorum. Red Pill ve başarı kültürünün öngörüsü demiş Nehir tam da. <laughs> Bu sosyalistleri daha da kızdıran bir taraf, onu söyleyeyim. Marx'ın zincirlerden kurtuluş vizyonunu yeniden yorumladı. Özgürlüğün yalnızca ekonomik engellerin kaldırılmasıyla değil, bireylerin içsel engellerini, korku, otoriterlik eğilimleri, nefret gibi bunları aşmalarıyla mümkün olduğunu savundu. Devrimci hümanizm. Yani şimdi şöyle, tam tek yol devrim ama devrim olana kadar ne olacak yani? Hani devrim olana kadar bir ton sıkıntı falan var. Hani onları iyileştirmek için biz devrimi bekleyeceğiz. Bir takım mağduriyetler yaşayan kimlikler var ve bu kimliklerin hareketleri var ve bunların hepsini hani böyle kesişimsellik vurgusu yaparak, yani bunların hepsine ya bunların kimlik siyasetidir deyip topyekun silip kenara atmak da çok gerçekçi değil. E biz ne yapacağız? Evet, bireyin iradesine vurgu yapması da onu Frankfurt Okulu'ndan ayıran şey. Teşekkürler Damla. Bu çok iyi bir hatırlatmaydı. Hiçbir Marksist zaten iktisadi indirgemeci değil. İktisadi ayrı alana hapsetmek zaten liberal bir şey. Buna ben de katılıyorum. Hangi kitabıydı ya? Sağlıklı Toplum kitabı yayınlandığında Amerika'daki yani sosyal demokratlar falan bile şey diye konuştular. Bak, Amerika'daki ortamla ilgili kafanızda şey olsun. İktisat ile insan arasındaki uçurumu kapatıyor dediler Erich Fromm için. O uçurumu açan liberaller zaten. İktisat ile insanı birbirinden böyle fersah fersah ayırıp koparan şey zaten kapitalizm. Ha bu arada özür dilerim. Erich Fromm'u eleştiren mesela iletişim içerisinde olduğu, yani tırnak içinde dost olduğu Marksistler falan var. Hani çok akademik eleştiriler bunlar. Bu bir YouTube podcasterları arasındaki sallama değil yani. İşte Ben Shapiro ile bilmem ne Hasan abi birbirine girmiş. <laughs> Öyle bir şey değil yani. Akademik, üsturuplu eleştiriler yapıldı kendisine. Faşizm ve otoriterlik gibi toplumsal hareketleri anlamak için Marx'ın ekonomik analizlerini psikanalizle birleştirdi.
Döneminde Naziler güçlendi. O Almanya'da yaşarken otuzuna vardığında zaten Nazizm çok güçlenmişti. İnsanlar Hitler'e neden güveniyor? Ona neden bel bağlıyorlar? Bunu anlamaya çalıştık. Mantıklı bir zemine oturtmaya çalıştı bunu kafasında. Bunun üzerine yazdı uzun uzun. Çünkü asla anlam veremedik başta. Ortalama mantıklı bir insan neden Hitler'e güvenir? Neden onu destekler? Bunu bir türlü kavrayamadık baştan. Bu onun için büyük bir şoktu. O yüzden bunun üzerine uzun uzun düşünüp üzerine de bir şeyler yazdı. Özgürlükten Kaçış kitabında bireylerin otoriter liderlere yönelme sebeplerini psikolojik ve toplumsal dinamikler üzerinden incelemiştir. Sonrasında Almanya'da barınamayacağı için zaten ka- kalmıyor Almanya'da. Erich Fromm'un sosyal karakter kavramı ve otoriter karakter kavramları önemli. Kitapları çok sevildi. Migros'larda <laughs> bestseller'lara falan girdi bu arada. Yani akademiden fazlaca çıktı. Fazlaca çıktığı için kitabını herkes bu kadar insan alıyorsa çok da derinlikli bir şey anlatmıyordur diye düşünüldü. Devam edelim. Kapitalizm ve faşizm eleştirileri çok geniş çevrelere ulaştı. Psikolojiyi daha geniş kitlelere ulaştırmayı kesinlikle başardı. Sevgi, özgürlük, mutluluk ve insan ilişkileri gibi konuları herkesin anlayabileceği şekilde açıkladı. Ama bu işte böyle şey değil yani, altyapısız, sadece insanlara duymak istediklerini söyleyen içi boş şeyler değildi. Multidisipliner, evet ya multidisipliner zaten yani diyebiliriz değil öyle ama bir şey söyleyeyim mi? Multidisiplin diye girip hiçbir şey becerememiş bir insan değil Erich Fromm. Yani hakikaten başarılı. Bu arada ben son birkaç senedir multidisipliner lafını görünce kaçıyorum. Beni tetikleyen bir laf. Çünkü zor. Vaatleri çok ama yapması zor. Özellikle sanat alanında. Mesela ben multidisipliner bir sanatçıyım diyen birinin yaptığı birçok şeyi bende şey kalıyor böyle. Keşke multidisipliner olmasaydın. Keşke tek bir disiplinden gitseydin ve bana bir şey verseydin oluyorum. Ama bu benim bireysel taleplerim. Sanatçı benim isteğimi karşılamak zorunda mı her zaman? Değil. Ama karşılasa fena olmaz yani. Evet, çünkü öyle Saltuk, bu tabiri kullanan, bu etiketi kullananların yüzde doksanı boş iş yapıyor. Çok özür dilerim. Multidisipliner etiketini kullanan, fark etmez alanı, bu etiketi kullanan insanların yüzde doksanı bomboş işler yapıyor. Sadece yaptıkları işleri daha böyle süslü kelimelerle sunup çok iş yapmış gibi görünmeye çalışıyorlar. Ee... <laughs> Neyse. Aa evet. Şimdi elli altı yılında galiba yazmıştı Erich Fromm bu kitabı. Ama kitabın böyle etkisi katlanarak sürdü, tamam mı? Öyle bin dokuz yüz altmışları çok etkiledi. bin dokuz yüz altmışlarda çok ilginç yıllar. Beat kuşağı. Erich Fromm çok tutkulu bir nükleer silahlanma karşıtı. Hippileri de çok etkiliyor haliyle. Erich Fromm hippie değil bu arada. Her şeyden önce duş alıyor. <laughs> Hippie değil yani kesinlikle. Ama hippileri çok etkilemiş. Çünkü hippilerin sevgi anlayışı, yani sevgi kavramına yaklaşımı ile Erich Fromm'un sevgi kavramına yaklaşımı arasında böyle örtüşmeler var. Yani hippileri geçtim, sadece o altmışlar kuşağı Erich Fromm'un e, kitaplarını çok seviyorlar. Ki altmışlar çok ilginç yıllar. Siyahilerin ayaklandığı yıllar arkadaşlar. Vietnam Savaşı var. Vietnam Savaşı Amerika'nın ekonomisini, sosyokültürel yapısını, Avrupa'yı da çok değiştiriyor. Amerika'yı demografik olarak değiştiriyor. Stonewall ayaklanması gerçekleşiyor en son bin dokuz yüz altmış dokuzda, yani L G B T bireylerin en son New York'ta liberalizmin kalesinde ayaklanma yapıyorlar. Çünkü korkunç şartlar altında yaşıyorlar. Bu sürece giden yolda Erich Fromm'un da etkisi var. Erich Fromm sayesinde Stonewall ayaklanması olmuştur demiyorum, yanlış anlaşılmasın, ama o kuşağı çok etkileyen düşünürlerden biri. Sevme sanatı inanılmaz etkiledi o kuşağı. Martin Luther King Junior'ı etkiledi. Barış yanlısı bir dünya için çaba gösterdi. Radikal hümanizm yaklaşımı sosyalizmi demokratik ve insani bir şekilde yeniden tanımlamaya amaçladı. Karl Marx'ın fikirlerini hümanist bir perspektifle yorumladı. Devrim ve toplumsal değişimin sadece ekonomik değil, aynı zamanda psikolojik ve ahlaki bir dönüşüm gerektirdiğini savundu. Fikirleri çok kapsamlıdır, ikna edicidir, dili ikna edicidir Erich Fromm'un bu arada. Edebiyat, edebi şeyi iyidir. Yani bir yazar olarak da iyi bir yazar. Aa, Freudian Ortodoks psikanalistler Fromm'un psikanalizmi e, toplumsal bir araç olarak kullanmasını bilimsellikten sapma olarak, hepsi değil ama böyle eleştiriler aldı bu arada, haberiniz olsun. Kapitalistler Erich Fromm'un yazdıklarından memnun kalmadılar. Tırnak içinde romantik buldular onu, anlatabiliyor muyum? Carl Rogers'a terapi açısından değil ama fikirler açısından benziyor. Hatta Carl Rogers'ın hangi kitabının girişini de, Sevme Sanatı'nın girişini de yazan aynı psikiyatr Peter Kramer. Evet, tırnak içinde aynı ekolden geliyor. Bak, Amerika'ya neden göç etti? E çünkü yani Hitler yükseldi. Hitler'in güç kazanması, Yahudilere Almanya'nın ve genel itibariyle aslında Avrupa'nın dar olması. Erich Fromm ailesiyle gitti bu arada Amerika'ya. Almanya'da Frankfurt Sosyal Araştırmalar Enstitüsü, Frankfurt Okulu olarak bildiğiniz, e, yani onlarla çalışıyordu. E, ancak Nazilerin baskıları nedeniyle enstitünün çalışmaları tehlike altına girdi. Ş- şuradaki yazım hatam şu an gözümü tırmalıyor. Neyse. Ve üyeler ülkeden ayrılmak zorunda kaldılar. Frankfurt Okulu'nun bir kısmı önce İsviçre'ye, ardından A B D'ye taşındı. Yani Amerika'ya göç etti. Yani bilimsel itibarı vardı tabii ki. Yaptığı çalışmalar. Ha bu arada Sovyetler ve Stalin'i eleştirdi Erich Fromm. Bunun da etkisi var büyük ihtimalle. Bir tehdit olarak görünmedi. Ama şu var, Soğuk Savaş dönemindeki Amerika ile aynı değil. Yale, işte Columbia, bayağı büyük üniversitelerde öğretim görevliliği yapıyor. Daha sonra Meksika'ya gidiyor. Meksika'da işte Meksika'nın Ulusal Özel e, Üniversitesi'nde öğretim görevliliği yapıyor. Hayatının son dem- demlerine yakın İsviçre'ye geri dönüyor. seksenine günler kala ölüyor. Böyle bir hayat. Şöyle bu direkt Say yayınlarının baskılarını çok sevdiğim için koydum ama bunların screenshot'ını alırsınız. Bunlar Türkçe çevrilen, konuşamadım. Bunlar Türkçe çevrilen kitapları ve makaleler var. E, screenshot'ını alırsınız diye.